Karanlıktaki
İzci kanalından sizlerleyiz.
sizlerleyiz. Selam arkadaşlar, Karanlıktaki İzci'den ben İlham, sizlerleyim. Bu videomuzda Divinity Original Sin isimli oyunumuzdan bir parça göstereceğim. Görevimiz Ölüler Tapınağı'na girmek, Cassandra'nın cesedini bulmak için. Cassandra şu an ölümsüz ve cesedini yaktığımızda ölümsüzlüğü ortadan kalkacak. Öncelikle bu alana gelmelisiniz. Haritadan zaten gördünüz Ölüler Tapınağı diye. Evet, burada diyor ki sadece Ölüler Tapınağı sadece benzerlerini ağırlar. Yani buraya diriyken giremezsiniz. Tabii oraya gitmenin iki tane yolu var. Ya bu taşın üzerinde işte merkeze yakın bir yerde kendinizi öldüreceksiniz. Ve öbür tarafta işte arkadaşınız veya işte diğer karakterinizle ışınlanarak, yanına ışınlanarak gelip diriltecek ölen karakteri. Bunu da ışınlama piramidiyle yapabilirsiniz yanına ışınlanarak. Veya çantaya girdiğimizde bir piramide tıklıyoruz ve tut diyoruz. Burada ölü bir boğa var. İlk denemeden önce çünkü ilk denemeyi yaptığımızda boğa gidiyor. İçeriye koydum. Evet, şimdi bakalım. Bakın boğanın içinde şu an piramit. Diğer oyuncumuzu getirelim hemen. Şimdi bunu tıklıyorum buraya. Bakın boğa gitti. Üzerindeki karakterin burada durduğu halde ölü olmadığı için öbür tarafa gitmiyor. Ama zehre karşı bağışıklığınız falan yoksa, yani zombi falan almadıysanız buraya zehir atarak üzerinde yürüyerek ölebilirsiniz veya ateş kullanarak burayı, yani alanı yakarak üzerinde yürüyerek ölebilirsiniz. Öldükten sonra diriltmeden önce diğer oyuncuyla buradaki kolu çekebilirsiniz. Öbür tarafa ışınlanacak o zaman. Şimdi piramidin yanına gidelim. Evet, hemen bunu alıp ilk karakterimizi atacağız. Hemen bunu slotuma koyacağım. Bir dakika. Evet. Şimdi bakın şu an iki karakterin ikisi de burada. Yani Ölüler Tapınağı'na girmiş durumdayız. Evet, şimdi içeriye geçeceğiz.
Şimdi bu geçtiğimiz içeri kısımda burada bu içeri kısımda bir yerde Cassandra'nın cesedi var. Ben direkt oraya gittim. Yani arada bir tane dövüş var. Tabi birinde pas geçtim. Direkt orayı göstermek için oraya gittim. Yani nereye bakmanız gerektiğini bilin diye. Bu arada burada kafatasına tıklayarak köprüyü açacağız. Evet, ilerliyoruz. Bu arada split screen ile girdim. Yani iki kişilik olarak. Şu an yalnız olduğum için diğeri öylece bekliyor orada. Bakın burada da kafatasına tıklayarak burada köprüyü açabilirsiniz ama ben atmayacağım. Direkt atlayacağım öbür tarafa. Bir de burada yan tarafa bir tane yol var. Buranın taşını atamadım. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Evet. Yani tabi siz buraları işte kaç karakterle giriyorsanız misal biz ikisinde de Lone Wolf seçtik. Yani yardımcı alamıyoruz yanımıza. Sadece ikimiz varız. Öyle devam edeceğiz. Öyle geçiyoruz yani kısımları. Ama siz işte 3 karakterle, 4 karakterle, kaç karakterle girdiyseniz hepsini getirin. Çünkü buradaki dövüşler, yani bu yaratıklar birazcık güçlü gelebilir size. Bizim için sorun değil şu an. Evet. Şimdi bir tanesi kaldı. Nerede? Ha, tamam bu.
Yani normalde böyle biraz zorlanacağınız dövüşlere takım ateş gücünü bölmeden gitmeye çalışın ki daha kolay olsun. Biz bir miktar güçlendiğimiz için bizim için pek fark etmiyor. Evet. Dövüşü bitirdik. Toplamayacağım. Direkt maksat işte gideceğim yeri göstermek size. Bakın buradaki lavların üzerine adım attığınız an ölürsünüz. Yani ama bu lavların da kurulması için burada bir dakika göstereceğim. Burada nöbetçiler var. Yenilmez, yani hasar almaz nöbetçiler var. Onlar sizleri algılıyor ve işgalci olarak tanımlıyor ve algıladığı anda lavları aktifleştiriyor. Yani çoğu en azından öyle. Misal burada bir tane tuzak var. Bölgenin lavını bu aktifleştiriyor. Başarabilirseniz tuzağı deaktif edin. Ama başaramazsanız ya da uğraşmak istemezseniz benim gibi de yapabilirsiniz. Evet. Bu kullandığım skill Hergele'nin, yani hırsızın skill'i ve alan etkili yüzeysel hasarlara karşı bağışıklık oluşturuyor. Buradan ileriye geçmem şu an çok işime yaramaz. Çünkü videoyu boş yere uzatsak. Bakın bir kişi geldi mi tuzakları deaktive ediyor. İşte buradaki muhafızı öldürüyor. Bir kola tıklayarak. Öbürleri rahatlıkla arkasıyla gelebilir. Yani 4 kişilik grupla gelirseniz buraya, işte hırsızı ön taraftan verip yüzeysel yürümeyle rahat rahat geçebilirsiniz. Şimdi skillimin dolmasını bekleyeceğim. Bu arada burada yani teyit etmedim ama bu bölgede şimdi siz de görürsünüz zaten. Gözlemcinin önünde işte duman varken bakın sizi algılayamıyor ve o yüzden skill'e yani yüzeysel hasara basamıyor. Evet. Cassandra'nın yanına geliyoruz şu an. Gördünüz değil mi nerede olduğunu? Bakın. Hemen hemen başladığınız yerin tam karşı tarafı işte. Buradaki mezar Cassandra'nın. Bakın kazıyoruz.
Evet, direkt olarak yazıyor Cassandra'nın iskeleti diye. Evet, şimdi cesedi inceleyelim. Bakın, her şeye karşı Tenebrium dahil her şeye karşı bağışıklığı var. Sadece ateşten %50 hasar alıyor. Bu da demek ki sadece ateşle hasar verebiliyoruz. %50 daha fazla hasar alıyor. İşte skillim de oldukça ateşle hasar vereceğim. Kaynak kralın anahtarı diyor. Güzelmiş. Evet, bakın yazıyor Cassandra artık savunmasız diye. Yani artık öldürülebilir. Cassandra'nın yerinde içeriye girmeden önce göstermiştim size. Rahat rahat devam edebilirsiniz. Cesedini de yaktığımıza göre ruhların bağlanması. Bakın. Şimdi Cassandra'nın bedenini yaktık. Lich bundan böyle yenilmez değil diyor. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımı dokunur. Bir daha yerini göstereyim. İyi eğlenceler.